Ne başlamıştı kanka?
Çocuğu. Kim yeni başlamış orospu evladı?
Geçsene redde. Şu an redde bekliyorum seni. Şu an şu an.
Redde bekliyor musun? Akşama seriyel açtırıyorum. O redde görmezsem ananı siktim senin.
Bekliyorum, hadi git.
Akşama seriyel açtırıyorum orospu çocuğu. O redde görmezsem ananı sikerim senin. Ananı canlı canlı sikerim. Tamam mı lan? Orospu çocuğu, öyle mikrofon kapatacaksın.
Kapat öyle mikrofonu orospu. Kapat böyle.
Sabır sonu cinayet. Geceler boyu bastı felaket. İster mafya ol ister aşiret, giriyoruz her yere, Allah'a emanet. Helal aram dönüyor bu ticaret. Sokak mahkeme silah adalet. Sizde para bizdeki cesaret. Konuşuyor baba kopsun o kıyamet. Ama korkma titre can o tamam tamam. Aynen her gece falan filan. Çıktı mermiler tabancadan, tabi hızlı mermiler o amcadan. Gerginim biraz kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Natalya'dan. Oğlum sizin tacınız papatyadan ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Gel masamıza buyur. Arayan o belayı bir gecede bulur. Annemin duası hepimizi korur. Amcalar arıyor da bulamıyor kusur. Kaçıyor bak huzur ama artık yeter. Çıkamadık mahalleden ödüyoruz bedel. Bu aralar ellerimiz sabır taşı çeker. Gerekirse kardeşlerim şehir şehir gezer. Artık para değil kasıyorum ego. Çünkü çok ufakken yapıyorduk illegalde ciro. Onlar bizim gibi tartamadı gençliğinde kilo. Şimdi zirvelerdeyim bebeğim, takılırım solo. Gözümüz daha kara bu sefer deli gibi. Vururum inan bana Muhammed Ali gibi. Yaşarım hayatımı hem de paşa gibi. Bu sefer yağıyorum piyasaya mermi gibi. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer.
Orospu evladı.
Geçsene redde. Şu an redde bekliyorum seni. Şu an.
Mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya.